Herkese selamlar dostlar. Bugün ne yiyecek deyim size. Bugün hamburgerler. Bize lazım olan yer burada. McDonald's ve burger var. Şimdi burada böyle bir şeydi ki ben kendim de bir yerlere gittiğimde, Türkiye'ye yeni geldiğimde hep şey düşünüyordum. Acaba bu normal burgerler mi iyi yoksa dışarıda böyle lüks yapılan yerler mi daha pahalı diye. Şu anda her yerde 30 lira gibi bir para harcamayı düşünüyorum. Eğer 30 liraya hamburger varsa. 30 liraya orta şekilde ne yiyebiliriz ona bakacağım. Acaba Burger King mi, McDonald's mı ya da ki normal bir özel hamburgerciler mi? Hangisi daha uygun ve daha lezzetli onu çekmeye çalışacağım. Şu anda Yeni Bosna'dayım. Yeni Bosna'da Airport AVM'ye geldim. McDonald's'la burgeri aynı yerde bulabileceğim ve buradan çıkınca da bir tane hamburgerci var. Oraya gideceğim. Orayı da size göstereceğim. Hadi gidelim bakalım ne yiyeceğiz. Alışveriş merkezinin içindeyiz. Airport diye bir yer. Bunun linkini isterseniz aşağıya bırakacağım. Buraya etrafı yakın olanlar buraya gelebilirler ama şuradan çıkamıyoruz. Öbür tarafa gitmemiz lazım. Şöyle bir yer. Çıkıyoruz en üst katta. Hemen çekimlere başlamak için. McDonald's'ta görüşmek üzere ya da Burger King'de. Bakalım hangisi daha uygun olursa. 30 liraya her yerde yemeye çalışacağım. Bakalım hangisi daha uygun, daha güzel hamburger veriyor 30 liraya. McDonald's'tayız şimdi. Bakalım ne yiyebileceğiz. Daha sipariş vermedik. Kolay gelsin. Merhaba. Benim 30 liram var. 30 liraya ne yiyebilirim? Et olarak.
Et mi?
Aha. Sadece hamburger de olur. İçecek.
Burger yiyebilirsin.
Ne?
Burger.
Tamam. Alabilir miyim? Evet. Geldi. Yemeğe. Bakalım ne vermişler. Ne kadar tuttu bu? 19.99. 19.99. Aslında hiçbir şey değil. Bir menü aldık. Çok güzel. Bakalım öbür taraflarda kaç para yiyeceğiz.
Only you.
İsmini unuttum. Şey dedi ama burada yazıyor mu? TBT Burger. Sıfır pat. TBT Burger diye geçiyor. Evet. Neyse ben bunu kontrol edene kadar buradan şimdi biz geçelim Burger King'e. Bakalım orada ne yiyeceğiz. Hadi görüşmek üzere. Girdik sıraya, bakalım ne çıkacak. <laughs> Bekliyoruz.
Buradan yardımcı olabilirim.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
30 lira limitim var.
Efendim?
30 lira limitim var. Ne yiyebilirim?
Evet.
Et olarak.
Tavuk et olarak köfte burger menü yiyebilirsiniz.
Evet.
Ekonomi menüdür.
Tamam.
Onun dışında ikili şey var. Tavuk köfte burger menü var.
Köfte burger menü olsun.
Hem tavuk var hem de sadece köfte burger.
Yok yok, sadece köfte olsun. Aha.
İçecek ne olacaktı?
İçecek ice tea olsun, buzsuz lütfen.
Başka bir isteğiniz var mı?
Yok, hayır.
19 lira.
19 lira.
Evet.
Bu kadar ucuz mu? Evet, burası daha iyi gibi. Geldik. Burger King. Şöyle iki yerde de 20 lira. Bir menü alabildik. Nerede? Şöyle. Hem McDonald's'ta hem burada bir menü alabildik 20 liraya. Bakalım öbür tarafta ne olacak. Bundan sonra bir yerimiz var.
Şöyle.
Only you.
Evet, düştük yine yollara. Gidiyoruz. Buradan araca gerek yok. Buradan yolun öbür tarafında Hey Burger var. Onun önünde çekmeye çalışacağım. Burası arkası da Airport'tu. Burada yedik iki tane burgerimizi. Gerçi doymadık ama IC ile doldurdum karnımı. Şu anda onu anlıyorum. Kalktığımda fark ettim. Otururken hiçbir şey fark edilmiyor. Şu anda orada gidip bakacağız ne yiyebileceğiz orada. Onu da çekeceğim. İkisine toplam 40 lira verdim. 20-20. 19.90 ve 18.90'a. Gerçi çektim hepsini. Gözüktü orada da tekrardan böyle söylemek istedim. McDonald's'ta 19.90'a TBT menü diye geçiyor. Burger'de ise 18.90'a, 90 mıydı? 99 muydu? Ekonomik köfte burger menü. Küçük boy hepsi. Böyle yiyebiliyorsun yani, aç kalmıyorsun ama fazla da doymuyorsun. Ben doymadım şahsen. Şu anda köprüyü geçeceğim. Buradan karşı tarafta bir tane burgerci var. Oraya gideceğiz. Bakalım orada da 30 lira limitimiz var. Orada da 20 TL ile çıkarsak 10 TL'de oradan kârdayız. Toplam 30. Hey döner. Şuradayız. Bakalım burada kaç paraya yiyeceğiz. Normalde 30 lira limitim var. Aslında 30-30 ne oluyor? Onu görmeye çalışıyorum. Bakalım ne olacak. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. 30 lira limitim var. Et olarak ne yiyebilirim sizden? Şey olarak, hamburger olarak diyorum. Ya da ki 30 liraya yakın bir şey. Ne var? 31.75. Tamam, 30 lira. Olur.
Burada olacak.
Nasıl?
Burada.
Evet, burada. Lütfen.
31.75. Yok, içmeyeceğim. Limiti aşmamaya çalışıyorum. 1.75 açtık şu anda. Çekebilir miyim seni? Çekebilir miyim? Kolay gelsin. Böyle çektik. Şuradan menüler de. Ellerine sağlık usta. Teşekkürler. Ben bunu yiyeceğim. Senin ellerine sağlık. Şöyle. Bak. Şimdi bu da hamburger. Az önce yediklerimle. Bakalım tadı nasılmış. Hadi ben kaçtım. Evet.
Bunu da yedik. Evet. Bugün de böyle yedik 3 tane hamburger. Ama bir şey söyleyeyim mi? Şu ilk McDonald's'ta burgerin hiçbir şeyini anlamadım. Hani böyle. Şura Hey Döner, içeride burger yapıyorlar. Ustamız da şurada. Hala <laughs> yapıyor. Bugün de 3 tane hamburger yedik. Neden yedik? Yeni geldiğimde Türkiye'ye neresi uygun olarak düşünüyordum? Burger King ya da ki McDonald's. Uygun olarak gidip orada yiyerim. Ve menü fiyatlarını gördüğü için insan biraz daha rahatlıyor. Cepte para yoktu tabii. O yüzden. Ama şu anda denemek için fırsatımız vardı. Denedik. Hangisi daha iyi, daha hesaplı diye. Ama Hey Burger McDonald's'tan ve Burger King'den daha iyisi bu özel burgerler. Çünkü çok çok daha güzel yapmışlardı. Arada bir 10 lira fark vardı. Bu da küçük boyları zaten şey yapabilirsem, boylarını bulabilirsem bırakacağım videonun üstüne, bulamazsam gördünüz zaten videoda nasıl olduğunu. Küçük küçük tane yedim. Hiçbir işe yaramadı. Bu üçüncüyü yediğimde bu özel burgerdi. Hey Burger, Hey Döner'den. Bu çok daha iyi geldi bana. 20 liraya o mu 30 liraya bu mu dersen 30 liraya bu. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve sizin bölgenizde benim yediğim menüler orada kaç paraysa onları öğrenip yorumlara yazarsanız merak ediyorum. Bütün McDonald's'larda bütün menülerin fiyatı aynı mı? Bölge olarak diye söylüyorum. Mesela ben şu an Yenibosna'da yedim. Yani şu Bahçelievler'de nasıl? Bakırköy'de nasıl? Eyüp'te nasıl gibi. Oralardaysanız eğer sizler de oradan yorum yapabilirsiniz. Ona göre bakarız. Bütün menüler her yerde aynı fiyat mı? Ve aynı boy mu? Kendinize iyi bakın. Tekrar söylüyorum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.